Herkese selamlar. Bu videoda da beğenerek kullandığım yapay zeka araçlarından biri olan Consensus'u incelemiş olacağım. Consensus kelime anlamı itibariyle uzlaşma demek. Çeşitli bilimsel sorgularımıza bir uzlaşı ile cevap verebilen ChatGPT dört modelini kullanan bir literatür tarama aracı Consensus. Hepimizin bildiği gibi günümüzde kanıt temelli uygulamalar çok değerli çalışmalar olarak görünüyor. E, ve bu açıdan baktığımızda e, özellikle sağlık alanında çalışanlar PubMed, Cochrane gibi veri tabanlarında sorgularına yönelik e, bir konsensus var mı? Kanıt temelli uygulamalar ne demek istiyor? Bunun cevabını aramak için uzun zamanlar harcıyorlar. E, bu açıdan baktığımız zaman konsensus hızlı cevap verebilen bir algoritma üzerinden size cevapları sunabiliyor. Consensus'a soru sormak için profesyonel olmanıza da gerek olmadığını düşünüyorum. Biraz İngilizce seviyeniz varsa soru sorabilecek, bilimin ne dediğini merak ediyorsanız sorularınıza cevap bulabileceğiniz bir yer Consensus. Özellikle sağlık okuryazarlığının e, bu açıdan çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, sağlığınızı geliştirecek, sağlığınızla ilgili sorularınız varsa ve bilimin ne dediğini merak ediyorsanız bunun e, tam yeri diyebilirim Consensus. Peki nasıl sorular sormalıyız Consensus'a? Tabii ki akademik makalelerden de cevap alabileceğimiz sorular olmalı bunlar. Bu açıdan Consensus'un bize bazı tavsiyeleri var. Birincisi basit evet, hayır soruları yöneltin. Ee, bakın burada da mesela does creatine help build muscle diyor. E, kreatinin kas gelişiminde e, etkisi var mı, yardımcı olur mu sorusu var ve hemen tıklayalım, görelim. Şimdi literatürden örnekleri görüyoruz. İşte e, aynı zamanda randomize kontrollü çalışma demiş. Mesela yüksek atıf almış bir çalışma diyor. Çalışmaları da bu şekilde etiketliyor ilgimizi çekmesi açısından. Evet, yukarıda da konsensusun genel özelliklerine gelelim. İşte bir summary e, aracı bize top on paper'ın, yani top on makalenin özetini sunuyor burada. Consensus Meter'a baktığımız zaman e, evet görüyoruz ki kreatin araştırmalarda yüzde yetmiş üç e, kas gelişimine etkisi var demek oluyor bu sorunun cevabı. Bir diğer soru çeşidimizde konsensusa etki sorabiliriz. Nasıl etkilediğini sorabiliriz. Mesela vitamin D kullanımını Desteğinin diyelim daha doğrusu. Vitamin D takviyesinin e, insülin direnci üzerine etkilerine yönelik çalışmalar çok diyebiliyorum. Evet, burada da e, on makalenin analizini yaptı bize. Consensus Matter yüzde elli e, civarında makalenin bunu onayladığını söylüyor bize. E, yüzde yirmi ihtimal dahilinde diyor ve yüzde otuzu da tam tersi yönünde kanıtlar bulmuş. Burada da özetini görebiliyoruz. Aşağıda da ilgili makaleler direkt e, evet, possibly, e, mümkün ya da hayır şeklinde etiketleriyle birlikte bize sunuluyor. Çalışmaların türlerini de görüyoruz buradan. İşte meta analiz, işte yüksek atıf gibi. Bu sonucumuz da böyleydi. Son olarak da soru olarak e, ilişki var mı şeklinde soru sorabiliyoruz. E, korelasyon yani var mı? Mesela sigara kullanımını soralım. Akciğer kanserine, e, akciğer kanseriyle bir bağlantısı var mı sigara içmenin diye sorduk. Evet, e, konsensus <laughs> yüzde yetmiş dokuz bize bunun e, ilişkili olduğunu, yüzde on dört muhtemel. Gördüğünüz gibi çok az bir ters, e, tersi yönünde cevap var. Burada da e, majör risk faktörü olduğunu söylüyor bize çalışmaların, hatta e, tümör boyutunu da arttırdığını, e, bununla da ilişkili olduğunu e, söylemiş. Burada da bize araştırmaları sunuyor. Teker teker aynı zamanda makalelere girip ilgili veri tabanına e, tıklayarak direkt yönlendirilebiliyorsunuz. Evet, son olarak da Consensus ben bu videoyu çekerken beta aşamasında e, hizmet sunuyor. Belki siz bu videoyu izlediğinizde e, tam sürümüyle hizmete geçiyor olacak. Beta aşamasında bazı yanlışların olabileceğini e, ve aynı zamanda akademik makalelerden de sentezlerin e, kompleks süreçler olduğundan bahsediyorlar. Bu konuda sizi uyarıyorlar. Ücretlendirme aşamasında değerlendirecek olursak, e, ücretsiz versiyonda baktığımız zaman search e, yapmak tamamen ücretsiz ve istediğiniz kadar arama yapabiliyorsunuz ve e, kalite indikatör, e, o bahsettiğim etiketleri de yanlarında görebiliyorsunuz. Aynı zamanda journal e, metrikleri de var. Bu e, kendi algoritmalarıyla oluşturdukları şeyler. E, ama e, Summarize ve Consensus Matter özelliklerini ayda maalesef üç sınırlamayla kullanıyorsunuz. Bu e, beşti, daha da düşürdüler, üçe düşürdüler. Eğer premium almak isterseniz yıllıkta yüzde yirmi indirim var. Ben bu videoyu çekerken ve Aylık üyelik sekiz dolar. Limitsiz bir şekilde, limit olmayacak şekilde bütün özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. Eğer öğrenciyseniz bir edu mailiniz varsa ya da yoksa buradan yine başvuru imkanınız var galiba. yüzde kırk indirim sunuyorlar size. Yani beş dolara yakın bir ücretle Consensus'u aylık olarak kullanabilme imkanınız var. Ekibiniz varsa ekibiniz için de özel bir indirimde talebinde de bulunabilirsiniz. E, Consensus açısından anlatacaklarım bu kadar. Akademik temelli yapay zeka araçlarını incelediğim videolardan biriydi. Ee, başka incelemelerde görüşmek üzere. Eğer beğeniyorsanız ve takip etmek isterseniz abone ol tuşuna basarak takip edebilirsiniz.